Burada bugün Kumluca'dayız. Milliyetçi Hareket Partisi Antalya İl Başkanlığımızın koordinesindeki 19 ilçede 17 adayımızla ilçe teşkilatlarımızı ziyaret ettik. Bugün son durağımız Kumluca. Kumluca bizim ilçemiz, kendi evimiz, kendi bölgemizdeyiz ve çok değerli, çok kıymetli milletvekili adayımız Hayati Peker Bey'le ve Kumluca'nın asil evladı, kendi öz evladı, bu ilçede mahallelerinde bisiklet sürmüş, bisiklet oynamış, bu bölgede ikamet etmiş ve hala ikametini bu bölgede sürdüren çok kıymetli milletvekili adayımız değerli avukat Serkan Öztürk kardeşimle beraberiz. Ve inşallah Kumluca önümüzdeki 14 Mayıs seçimlerinde başarılı bir sonuçla Cumhur İttifakı'nı zaferle taçlandıracak ve Serkan Öztürk kardeşimin de şahsında Milliyetçi Hareket Partisi hanesine çok ciddi Kumlucalı hemşehrilerimiz bir katkı verecektir. Bir kez daha ilçe başkanımız Yücel Kaplan Bey şahsında ve yönetim kurulu üyeleriyle beraber Kumluca'daki dava arkadaşlarımızı buradan sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz. Bugün Kumluca'daki Kutlu İktidar yürüyüşümüzün hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor ve bu mübarek günde aziz hemşerilerimizin kandilini tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Kıymetli hemşehrilerim, ben de öncelikle sözlerime bin aydan daha hayırlı olan ve tüm tövbe kapılarının ardına kadar açıldığı bu Kadir Gecesi'nin mübarek olmasını dilemekle başlıyorum. 41 mahallesinde gezdiğim, dolaştığım, her mahallesinde oyun oynadığım ve doğduğum, büyüdüğüm, çocuklarımın doğduğu 7 nesil toprağım olan, ata yurdum olan Kumluca'mdayım. Bugün hayatımda yaşamadığım heyecanı yaşamaktayım. Ve bunun yanı sıra da Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir milletvekili adayı olarak hayatımdaki en büyük onuru, gururu, çocuklarıma miras bırakabileceğim en büyük mirasımı ve kalbimdeki, göğsümdeki en büyük şeref nişanesiyle gelmiş olmanın da bir ayrı gururunu yaşıyorum. Portakal çiçeği kokusuyla, insan diksen yetişecek toprağıyla, serasında her türlü sebzenin, meyvenin yetiştiği, Tarımın başkenti, yine Olimpos, Adrasan ve Karaöz gibi turizm cenneti Kumluca'mızdayız. Biz Kumluca'nın sorunlarını biliyoruz. Kumluca'nın sorunlarıyla büyüdüm. Ve Kumluca'nın sorunlarını çözmek için Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatı ile birlikte bir nefer olacağız. Ve hizmetkarınız olacağız. Biz öncelikle kendimizi öncelikle Rabbimize, sonra siz Kumlucalılara emanet ediyoruz. Devlet millet el ele, hep birlikte Kumluca, hep birlikte Antalya, hep birlikte Türkiye diyerek yola çıkıyoruz. Size hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.
Kahraman bir ırkın ödün vermeyen torunlarısın sen, bilip de yürü. Kahraman bir ırkın ödün vermeyen torunlarısın sen, bilip de yürü. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Haydi meydanlara şanlı milletim, bayrağı eline alıp da yürü. Haydi meydanlara şanlı milletim, bayrağı eline alıp da yürü. Korku sal kalbine hain zilletin, ne mutlu Türk'üm ben deyip de yürü. Korku sal kalbine hain zilletin, ne mutlu Türk'üm ben deyip de yürü. Asla düşmanına boyun eğmeyen, korku ölüm yılmak nedir bilmeyen, kahraman bir ırkın ödün vermeyen torunlarısın sen, bilip de yürü. Kahraman bir ırkın ödün vermeyen torunlarısın sen, bilip de yürü.
İhanet sabırla biliyor bizi.
Sayın MHP üyem, milletvekili adayım Mustafa Aksoy Bey, milletvekili adaylarımız kardeşim Serkan Öztürk, milletvekili adayımız Türk İl Başkanımız Sayın Hayati Peker, İl Başkan Yardımcım Sayın Kürşat Reisim, İlçe Başkan Yardımcılarım, Türk Hava Başkanım, Türkiye Eğitim Sen Başkanlarım, çok değerli yönetim kurulu üyelerim, çok değerli Kumlucalılar, hepiniz hoş geldiniz. Sözü sahibine bırakıyorum, başkanımıza.
Sayın İlçe Başkanım başta olmak üzere burada bulunan bütün hazırını selamlıyoruz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Ve bugün idrak edeceğimiz mübarek Kadir Gecemizde Türk İslam alemine hayırlara vesile olur inşallah. Ve yine akabinde de İnşallah Ramazan bayramına hepimiz sağlıkla, sıhhatle, afiyetle, çoluğumuzla, çocuğumuzla, bütün ailemizle erişmeyi de Yüce Mevlam bizlere nasip eyler. Milliyetçi Hareket Partisi <clears throat> 14 Mayıs seçimlerine Türkiye'de tam kadro hazırdır. 14 Mayıs seçimlerindeki yani Cumhurbaşkanlığı seçimi ve milletvekilliği seçim için Milliyetçi Hareket Partisi bütün teşkilatlarıyla Türkiye'de hazır olduğu gibi yaşadığımız şehir Antalya'da da il başkanlığımız başta olmak üzere 19 ilçe başkanlığımız, teşkilatımızın bütün yönetim kademeleri, bütün belediye meclis üyeleri, efendime söyleyeyim bütün delegelerimiz, üyelerimiz, gönüllülerimiz ve gönüllülük esasına dayalı da bizimle beraber yol yürüyen sendika başkanlarımız da dahil olmak üzere bütün herkes Cumhur İttifakı'nın başarısı için Sayın Cumhurbaşkanımızın birinci turda açık arada bir farkla seçilmesi için ellerinden gelen gayreti, çabayı göstermektedirler. Elbette Sayın Cumhurbaşkanlığı seçiminin önemini ifade ettikten sonra da Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir milletvekili adayı olaraktan Milletvekilliği hanesine Milliyetçi Hareket Partisi'ne daha fazla oy almak için de partimizin bütün mensupları sahada, alanda 14 Mayıs sabahına kadar, hatta sandıklar kapanıncaya kadar insanımıza ulaşacağız, oy isteyeceğiz. Milletvekili adaylarımızı tanıtacağız, onlardan oy isteyeceğiz. Dolayısıyla bu seçimlerin önemi elbette her seçim döneminde bir seçimin kader seçimi olduğunu, önemli bir seçim olduğunu ifade ederiz ama bu gerçekten Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girdiğimiz bir dönemde hakikaten bir kader seçimidir. Türkiye'nin elde etmiş olduğu kazanımların artarak devam etmesi için, bu kazanımların sekteye uğramaması için de var gücümüzle mücadele etmek durumundayız. 2023'ün lider ülke Türkiye vizyonuyla Türkiye'nin bu seçimlerinden çıkacak olan Cumhur İttifakı'nın gücüne, Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sayın Genel Başkanımıza hem aziz milletimiz hem de Türkiye dışında yaşayan, ümidini, umudunu Türkiye'ye bağlayan dünyadaki bütün mazlum milletler ve Türk soydaşlarımız hepsi yönünü Türkiye'ye dönmüş durumda. O sebeple bu seçim önemlidir. Cenab-ı Allah da şer odaklarının eline Türkiye'nin hızla giden sürecini sekteye uğratacak kişilerin eline bir imkan vermesin diye dua etmek durumundayız. Sadece dua değil, komşularımızdan da başlayaraktan mahallemizde, alışveriş yaptığımız iş yerlerinde, eşimizde, dostumuzda, dünürlerimizde, herkesten Milliyetçi Hareket Partisi'nin hanesine bir oy isteyeceğiz. Yani bir oy Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, bir oy milletvekilliği hanesine isteyeceğiz. Şimdi Kumluca'da bulunduğumuza göre biz de 19 ilçede 17 milletvekili adayımız, İl başkanlığımızın koordinasyonunda ve bir il başkan yardımcımızın da başkanlığında ilçelerimizin tamamını teşkilat içi ziyaret ettik. Bu 19 ilçedeki 17 adayımızla teşkilat yöneticilerimizin bir araya geleceği bir programdı. O sebeple bugün buradayız ve son ilçedeyiz. Yani bizim heyetimizin 18 ilçeyi tamamladık. 19. ilçe Kumluca ilçesi. Son durak burası ama bizim için bugün bir başka anlam ifade ediyor. Kumluca'da da yine sizin evladınız, yani annesi buralı, babası buralı, yedi sülalesi buralı, eşi buralı, arkadaşları buralı. Yani bu şehirde doğmuş, bu şehirde çocukluğunu idame ettirmiş. Efendime söyleyeyim, çocukluk arkadaşları, mahalle arkadaşları Sıra arkadaşları, kader arkadaşları havasını teneffüs etti. Kumluca'dan da bir kardeşimiz de Milliyetçi Hareket Partisi listesinde milletvekili adayı. Sizlerin huzurunda bu kardeşimizi bir kez daha tebrik ediyorum. Bu sürecin içerisinde büyük başarılar ortaya koyacağından eminiz. Bunu yakinen şahit olduk, tanıdık. Önümüzdeki süreç içerisinde de Serkan kardeşimiz de burada bütün aile eşrafıyla, sizlerle, partililerimizle beraber gece uyumadan, gündüz yorulmadan değil, oturmadan bir anlayışla Kumluca'nın her bir tarafını karış karış gezecekler, çalışacaklar. Burada onlar bizleri temsil edecekler. Burada onlar Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey'i temsil edecekler. Bu anlayış içerisinde çalışacaklar ve inşallah 14 Mayıs akşamı sandıklar açıldığında Milliyetçi Hareket Partisi hanesine yüksek bir oyun, milletimizin de göstereceği bir teveccühle çıkacağına inancımız tam. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da güçlü bir oyun çıkacağına inancımız tam. Burada teşkilatlarımızın yapması gereken bir husus, sandıklarımıza da sahip çıkacağız. Demokrasinin gereğince de bütün vatandaşlarımızı siyasi dünya görüşleri ne olursa olsun sandıklara sahip çıkması noktasında da onlara yön göstereceğiz. Milletimizi sandığa gitmesi noktasında da tavsiyelerde bulunacağız. İnşallah da bu sandıklardan Milliyetçi Hareket Partisi yüksek bir oranda oyla çıkacaktır, zaferle taçlanacaktır. Ümidimiz ve umudumuz bu yöndedir. Ümidimiz ve umudumuz güçlü olduğunda da sonuçlardan da rahat bir şekilde çıkmış oluruz. Bu duygu ve düşüncelerle burada bulunan basın mensuplarına sevgi, saygı, muhabbetlerimizi iletiyor. Bu aracılığınızla da Kumluca'da yaşayan her bir vatandaşımıza muhabbetlerimizi iletirken de onları Allah'a emanet ediyoruz. Ancak burada bulunan bütün heyeti de buradaki öncelikle Cenab-ı Hakk'a, sonra burada bulunan bütün partililerimize emanet ediyoruz. Bu anlayışla da çalışmaya devam edeceğiz.